Hoş geldin Emo. Bugün seninle şekil yerleştirme oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Yuvarlak, altıgen, üçgen, dikdörtgen, beşgen, kare. Emo, hangi şekil yeşil? Evet, aferin. Peki hangisi kırmızı renkli? Aferin. Peki turuncu renkli şekil? Tebrikler Emo. Mavi renkli hangisi? Aferin Emo. Şimdi pembe rengi gösterir misin? Harika. Peki sarı renk hangisi? Aferin Emo, hepsini doğru bildin. Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte şekilleri öğrendik. Emo videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyor. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.